Aynen. Yatın abi buraya. Biri yatsın. Ben otostop işareti yapacağım.
Nasıl yatmıyor?
Heh.
Yatmadı.
Ha geldi lan.
Aha.
Aa geldi lan geldi.
Aha taksici geldi. Aha çek bunu.
Baylar sizle mi konuşmuştum?
Kaza yaptık ya. Götürebilecek misin bizi?
Binin götürek.
Ercan, Ercan bir şeyler yap. Kalk ayağa Ercan. Hadi beyler kalkın lan. Kalk.
Polis geldi.
Hepsinin üstüne ara bunların. Hepsinin üstüne ara.
Komiserim ne oluyor? Kaza yaptık ya.
Kımıldama, üst arama olacak beyler.
Tabi tabi. Tabi komiserim sıkıntı yok ya.
Kanka benim silah gitti amına koyayım.
Kaza yaptık burada.
Geç şu tarafa gel. Gel bu tarafa gel. Gel bu tarafa. Geç şu turuncu arabaya geç.
İyi misin lan?
Şunu da çıkart kelepçesini.
12'ni çıkardım ya.
Kalk kardeşim kalk.
Tamam, hadi Bomboş.
Komiserim.
Tamamdır, temiz burası. Buyur.
Var mı oldu? Niye geldiniz ki buraya ya? Aa, ambulans çağırıp...
Kontrol, kontrol.
Sağ olun.
Oğlum ne oluyor amına koyayım ya?
Ne oluyor ya? Tezgah lan bu.
Tezgah biz düştük ama.
<laughs> Harbi ya.